Arkadaşlar ben size bir haber söyleyeceğim. Ben sürekli size kanalıma sadece bir veya iki kere abone olun ve like atın dedim. Bundan sonra hiç demedim. Çünkü bilmiyorum da. Siz benim videolarıma izlenme rekoru atıyorsunuz, kanalımın izlenme rekorunu. En fazla yüz on sekiz, şimdi iki yüz yetmiş bir olmuş. Ama arkadaşlar yani like atmıyorsunuz. Bir tane video yaptım, iki yüz yetmiş bir izlenme var. Ama yani like atıyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Yani ne yapabilirim ki? Videolarımda da herkesin linçlemesini istemiyorum. Beni linçlemesini. Hiç canlı yayın açamadım. Bir kere açacaktım, linç yedim. Hala olmadı. Bir yeri yirmi gün falan olmuştur. Yani bilmiyorum. Benim videolarım be-, beğenin. Yani istiyorum bunu. Yani ben daha küçüğüm. Büyüyünce hesap açacağım. Bu hesabımda kalacağım. Arkadaşlarımla video çekeceğim. Yani bilmiyorum ama bana like atmanızı çok istiyorum. Ben diğer kişilerin üreticisini çalmayacağım. Ben şey, sadece kendi aklıma gelen şeyler yapacağım. Bir de arkadaşlar ben sürekli şey oluyor. Hmm. Abone istiyorum ve ben sürekli kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Öyle bir şey var ki yani bilmiyorum. Videolarımı beğenseniz çok güzel olur. YouTube bana fazla izin vermiyor video yapmak için. Video yapıyorum, soru şey, soru soruyorum ama şey oluyor. Yani izin vermiyor şey, şey, yorumları yazmaya. Şu an videonun bitmesine bayağı az kaldı. Arkadaşlar diyorum ki siz bana like atın. Ben de sizi hep eğlendirecek videolar atayım. Arkadaşlar eğer elli veya yüz like ulaşırsak, like atarsanız bir videoma sürekli her gün atabilirim. Bazı günler atamam çünkü şu olacak arkadaşlar. Ben misafirliğe gideceğim bayram olduğu için. Herkesin ellerinden öperim. Hayırlı bayramlar. Video buradan bitmiştir ve lütfen videoyu görüp de geçmeyin. Bazıları videoyu görüp geçiyor direkt. Bu uyarı olsun lütfen. Bana abone olur musunuz? Like atar mısınız? elli, elli like veya elli, şey, yüz like'da sürekli video açmaya atmaya başlayacağım. Videonun bitmesine saniyeler kaldı. Neyse ben şimdi şey yapayım.